Sevgili şiir dostlarım, merhaba. Bir cuma akşamı yine buluştuk. Şiirlerle buluştuk tabii. Şiir sevenler için okumaya doyamadıklarım dediğimiz şiirler vardır mutlaka. Sizlerin de vardır. Zaman zaman aklımıza gelir. Eğer hafızamızda duruyorsa şiirler, onu bir kitaba bakmadan okuyabiliriz. Bazen de hafızamızda olmasa da kitapları karıştırır, o doyamadığımız şiirleri tekrar tekrar okuruz. Bu akşam böyle bir şey geldi içimden. Ben de okumaya doyamadığım şiirleri sizlerle paylaşmak istedim. Tabii şiirlerini okuduğum şairlere zaman içinde hayat hikayeleriyle ve şiirleriyle tekrar tekrar yer verebiliriz. Onlar gerçekten Türk Edebiyatı'nın çok önemli kalemleri. Önce bir kadın şairle başlamak istedim. Bu şiirle tanışmam şöyle oldu. Önce şairimizi söyleyelim. Şüküfe Nihal Başar. Benim prodüktör olduğum zamanlarda, TRT'ye gireceğim zamanlarda derslerime gelen sevgili hocam, hep çok rahmetle yad ediyorum, çok özlemle yad ediyorum. Cinuçen Tanrıkorur bu şiiri bestelemiş. Tamamı değil ama gerçekten seçtiği dörtlükler çok güzel. Beste de çok güzel. Böyle tanıştım o şiirle. Sonra bir daha, bir daha, bir daha derken o kadın gönlü, o şairin gönlüyle benim gönlümde birleşiverdi sanki. Bu şiiri okumaya doyamıyorum. Neme yetmez. Evet, Şüküfe Nihal Başar'dan Neme Yetmez şiiri. Yakut mine zümrüt bana birdir kayalarla. Bir gül dikeninden kanayan el neme yetmez. Kâşane sedir, sırma ışık onların olsun. Bir köhne kitap, bir sarı kandil neme yetmez.
Ruhum ki yanıktır ve şifasızdır ezelden. Sarmak dilesem bir kara mendil neme yetmez. Dağlar neme yetmez, bağlar neme yetmez. Bir kuş ki benim derdime ağlar, neme yetmez. Yanmaz ateşinden deli gönlüm bu diyarın. Gökten bir alev bağrımı dağlar, neme yetmez. Kestimse ümit artık ezelden ve ebedden, bir eski rübap ömrümü bağlar, neme yetmez. Bir çölde biten dal gibi ıssızsa da ruhum, dost aleminin ettiği kem söz, neme yetmez. Vardır anacak bir gün olup ismimi elbet. Bir servinin altında dolan göz, neme yetmez. Dağlar neme yetmez, bağlar neme yetmez. Bir kuş ki benim derdime ağlar, neme yetmez. Sevgili dostlar, üniversite yıllarımda başucumda şiir kitapları olurdu. Akşamları o kitaplardan şiirler okurdum. Ama Bekir Sıtkı Erdoğan'dan mutlaka mutlaka 1, 2, 3 şiir okurdum. Onun şiirleriyle bitirdim üniversiteyi. Her gece okurdum bu şiirleri. Maria, Nisan Dağları, Uzaktan Uzağa. Evet, sizlerden uzağız ama gönül birliğimiz var diye düşünerek Bekir Sıtkı Erdoğan'ın Uzaktan Uzağa şiirini paylaşmak istiyorum. Gel deniz bakışlım, sel gibi coş gel. Bana doğru köpür, bana doğru ak. Ne haberin gelir, ne mektup, ne tel. Sen benden uzakta, ben senden uzak. Her sesi bir ah olur sinemi deler. Hasretinle neler çekmedim neler. Aldı bizi bizden bu mesafeler. Sen benden uzakta, ben senden uzak. Ben ayna misali, sen içimde sır. Ruhum varlığını seninle tanır. Ah nasıl yaşanır, nasıl yaşanır. Sen benden uzakta, ben senden uzak. Bahtım taştan katı, topraktan yalnız. Gel ey sarışınlık, gel ruhuma sız. İkiye bölünmüş sıcaklığımız, sen benden uzakta, ben senden uzak.
Ah o şuh sarhoşluk, ah o tatlı dem, o baygın hararet, o nefes, o nem. Bu ayrılık pek çok sürer mi bilmem. Sen benden uzakta, ben senden uzak. Ey sabah, ey bakir aydınlık, sükûn, yaklaştır yüzünü, yüzüme dokun. Gökler yere değmiş, dağ dağa yakın. Sen benden uzakta, ben senden uzak. Gönül mecnun olmuş, kaderim Leyla. Ne çöl var ortada, ne dağ ne yayla. Gün güne, yıl yıla kavuştu, hala sen benden uzakta, ben senden uzak. Sevgili dostlar, Atila İlhan sever misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Herkes kendinden bir şeyler bulur mutlaka Atila İlhan şiirlerinde. Ben mesela Pia şiirini çok ilginç bulurum. Bir programı Atila İlhan'a ayırırsak orada bu hikayeyi de sizlere anlatırım mutlaka. Ama şimdi çok sevdiğim bir şiirini okuyacağım yine. Ayırmak çok zor benim için ama ben sana mecburum. Evet, biraz farklı geliyor bana. Derler ya, aşk gönüllü köleliktir diye. Bu mecburiyet de öyle bir mecburiyet olsa gerek. Atila İlhan, ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur, tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup, durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum. Sen yoksun.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin, kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, hayır başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Sevgili şiir dostlarım, okumaya doyamadıklarım dedim. Umuyorum sizin sevdiğiniz şiirler de arada geçmiştir. Lütfen siz de bana yazın. Okumamı istediğiniz şiirler varsa sevdiğiniz şiirleri ben de büyük bir mutlulukla seslendirmeye çalışırım. Evet, şimdi şairimiz Ahmet Kutsi Tecer, Neredesin şiiri. Geceliğin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu. Aşığıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin. Sevgili dostlar, bazı şiirlerinde dili biraz ağır olsa da benim okumaktan çok büyük zevk aldığım bir şair Ahmet Haşim. Bütün şiirlerin içinde kullandığı vezin itibariyle o musikiyi de duyuyoruz. Evet, hayatı sembolize eden bir şiir. Tahmin ediyorum ki hepiniz biliyorsunuz ve seviyorsunuz. Merdiven şiiri. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Sevgili dostlarım, şimdi şairimiz Ataol Behramoğlu. Evet, Allah uzun ömürler versin. Günümüzün yaşayan ve çok sevilen şairlerinden biri. Ve onun okumaya doyamadığım bir şiiri. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Bu şiiri üniversitede ders verirken birinci sınıflara sevgili arkadaşım Yusuf Çotuksöken'in sanat okulları için yazmış olduğu, yüksek okullar için yazmış olduğu Türk Dili kitabından, Türk Dili Edebiyatı kitabından okuya okuya öğrencilerle birlikte şiirin içine daha fazla girdim demek ki hakikaten hayatıma çok şey kattı. Ataol Behramoğlu'na sevgilerle diyelim ve başlayalım. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten, sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir, bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine. Hem de tüm benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı içine hayatın, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar. Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Evet, bu armağanın sonuna kadar tadını çıkaralım. Sevgili şiir dostlarım, okumaya doyamadıklarım belki sizin de çok sevdiğiniz şiirler olabilir. Onları paylaşırsanız mesajlarınızı okumaktan ve sizlerle yazışmaktan büyük mutluluk duyacağım. Hatta okumamı istediğiniz şiirler varsa, şairler varsa sizler de hatırlatırsanız okumaktan büyük memnuniyet duyarım. Efendim, şimdi şairimiz Cahit Külebi. Cahit Külebi'nin bugüne kadar ulaşmış hikayesi de olan bir şiiri. Şiirin adı da Hikaye. Şöyle derler, Cahit Külebi kendi masasına, çalışma ortamına kimsenin el sürmesini istemezmiş. Oysa eşi Süheyla Hanım temizlik yaparken orayı da temizlemek istemiş. Ama masama dokunma ihtarını alınca hemen vazgeçmiş ve oradan uzaklaşmış. Hatta evden çıkıp gittiği de söylenir kısa bir müddet için. Çok üzülmüş ardından şairimiz ve bu şiiri yazmış. Okuyalım. Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz. Sen, sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri, anlat biraz. Bu güzel şiirden sonra tahmin ediyorum ki bu minicik anlaşmazlık sona ermiş. Hanımefendi de bu şiiri çok beğenmiştir.
Sevgili dostlarım, edebi yolculukların bu akşam da sonuna geldik. Edebi yolculuklar adından da anlaşılacağı üzere bitmesi ve tükenmesi mümkün olmayan bir yolculuk. Bakalım bizler nereye kadar devam edebiliriz, sizlerle nasıl buluşabiliriz, ne kadar birlikte olabiliriz? Bunu bilemiyoruz. Bunu zaman gösterecek tabii. Ben sizlere bugün okumaya doyamadığım şiirleri seslendirmeye çalıştım. Sizler de okumaya doyamadığınız şiirleri bana yazarsanız, onlar da bu sayfamızda, bu birlikteliğimizde, bu yolculuğumuzda yer alır. Çok da sevinirim. Belki duymadığım, bilmediğim farklı şiirler de çıkabilir. Hatta bir bölümde de sizden gelen şiirleri, sizin kendi şiirlerinizi seslendiriyorum biliyorsunuz. edebiyolculuklar@gmail.com adresine fikirlerinizi, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi ve şiirlerinizi göndermeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu akşam son olarak sizlere 8 yaşında bir şairin adeta aşk felsefesi diyebileceğimiz bir şiirini okuyacağım ve onunla veda edeceğim. Bu 8 yaşındaki şairimiz Deniz Çetinkaya ve şiirin adı Aşk Nedir? Aşkı oyun sanırsın, çok hafife alırsın. Gerçek aşkı bulunca yanıldığını anlarsın. Evet, 8 yaşında şairimiz Deniz Çetinkaya böyle söylemiş. Veda zamanıdır. Haftaya Cuma yine saat 20'de buluşmak üzere. Şiirle, müzikle, dostlukla ve sevgiyle kalın.